Alo. Ah, merhaba. Ha? Ah, ciddi misin? <clears throat> Ya hay Allah ya. Ben eve şimdi girmiştim. İstersen hemen gelebilirim şekerim. Ha, peki tamam. Tamam. Çok selam söyle. Bir de haber alınca mutlaka bize bildir. Oldu mu? Tamam şekerim, öptüm. Görüşürüz sonra.
Ne olmuş baba?
Çocuklar, Perihan teyzeniz ortalıklarda yokmuş. Eda teyzenizle anneniz evine bakmaya gittiler.
Ya. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Umarım.
Çocuklar bakın, somut bir haber alıncaya kadar hepimiz pozitif olmak durumundayız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, çok güzel. Şimdi anneniz olmadığına göre yemeğinizi yiyebilirsiniz. Sen git Ceren'cim kardeşini al getir. Ben de sofrayı kurayım. Tamam?
Ben de yardım edeyim.
Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah. Bu kadın nereye gider acaba?
Çilek hadi sofraya.
Annem mi geldi yoksa?
Heyecanlanma, daha gelmedi.
Oh be, daha program bitmeden geldi zannettim.
Yok, geç gelecekmiş.
Niye?
Perihan teyzeden haber yokmuş. Onlar da merak etmişler, evine bakmaya gidiyorlarmış. Babam da anneniz gelmeden yemeğinizi yiyin dedi. Sofrayı hazırlıyor. Hadi gel.
Tamam.
Çok yaşa.
Sen de gör. Bir dakika abla, sen git, ben arkandan gelirim.
Tamam.
Allah Allah. Adı üstünde Perihan teyze. Bir periye ne olabilir ki? En iyisi sihirli küreden bakayım. Bana Perihan teyzeyi göster. Aa. O zaman şatosunu göster. O zaman anneannemin şatosunu göster. Oralardan belki bir şeyler öğrenebiliriz. Anneanne, dede nasılsın?
Çilek, sen misin?
Evet benim. Annem aramış. Perihan teyzeye bir şey olmuş. Çok merak ettim.
Henüz haber yok. Olunca seni ararız.
Tamam. Dedeciğim nasılsın?
İyiyim canım torunum, iyiyim. Öyle üstüme bir ağırlık çöktü nedense. Dudu, sihirli aynayı açsana, oradan konuşalım. Hem yüzünü göreyim Çileğin.
Anneanneciğim, dedeciğim biliyor musunuz ben artık flüt çalmaya başladım.
Sahi mi? Aman ne güzel. Bir ara gelir bize de çalarsın, olur mu?
Seve seve. Ne zaman geleyim?
Aa tatlı kuşum, ne zaman istersen burası senin anneannenin evi. Aramızda teklif mi var?
Tamam, yarın tatil, yarın gelirim.
Gel gel, başımızın üstünde yerim var. Ah tatlı torunum benim.
Çilek, neredesin? Hani hemen geliyordun? Eyvah, ablam sesleniyor. Yakalanmadan gideyim.
Çabuk çabuk, hadi hemen.
Güle güle.
Biliyor musun, büyüdükçe daha da tatlı oluyor bu.
Ah ah, dünyanın en tatlı çocuk perisi o. Bıcır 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 bıcır.
Hop! Yakalandın işte. Şimdi anladın mı niye böyle karnının bap bap ettiğini? Eğer o dolmayı yeseydin honk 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 edecekti ya.
Of baba ya.
<laughs> İşte öyle babalar yakalar çocuklarını. Seni gidi seni gizli gizli dolma yiyor.
Bunlar nereye konacak baba?
Ben koyarım kızım.
Çilek hadi nerede kaldın? Geldim. Aa sen ne zaman çıktın yukarıya?
Of boş ver, elimi yüzümü yıkıyordum.
Evet, hadi bakalım sofra hazır, oturun çocuklar. Çilek Hanım 2 saattir odanızda ne yapıyordunuz bakayım?
Sürpriz.
Akşama size konser verecek. Ona hazırlanıyor baba.
Ne konseri?
Flüt.
Ya niye söyleyip sürprizimi bozdunuz? Küstüm işte.
Ya küsme Çilek, biz babamı hazırlıyoruz.
Neye hazırlıyorsunuz?
Gel gel. Kısmen bir faciaya.
Ha?
Çilek çok kötü flüt çalıyor baba. İnsan duyunca evden arkasına bakmadan kaçmak istiyor.
Şşt, <clears throat> çok ayıp.
Ne söylüyorlar baba kulağına? Niye ben duymuyorum?
Senin ne kadar güzel flüt çaldığını söylediler değil mi? <laughs>
Evet. Öyle mi?
Sahi tabii. Hatta dediler ki sakın Çilek'e çaktırma, sana sürpriz yapacak dediler. Dediniz değil mi?
Dedik.
<laughs>
Sahiden de çok güzel flüt çalıyorum baba. Annem gelsin göreceksiniz. Tabii Perihan teyzeme bir şey olmadı.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.